Biraz uzaktan tutabilirsen şöyle. Ha.
Saygıdeğer basın mensupları.
Kendisi adliyeye bir araç istiyorum, o malzemeleri de gönder, tamam mı?
iki bin sekiz yılından beri Demokrat Parti Genel Merkez binasının da içinde bulunduğu Balgat mevkiinde bulunan taşınmazın kullanım amacı hukuka aykırı bir şekilde değiştirilmeye çalışılmaktadır.
Hadi sağ ol.
Belediye meclis kararlarının iptali amacıyla idare mahkemelerinden iptal kararları alınmasına karşın her seferinde bir başka kullanım amacı tahsis edilmeye ve yeni kararlar alınmasına rağmen her defasında tarafımızca yargı yoluna başvurup iptal kararları alınmıştır. Ankara Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı İbrahim Melih Gökçek ile suç duyurusu dilekçemizde ismi geçen A K P'li meclis üyeleri yargı kararlarına uymayarak kamu görevlerini kötüye kullanmışlardır ve adeta keyfi uygulamalarla anayasa ile teminat altına alınan hakları ve idare mahkemesi kararlarını hiçe sayarak hukuka aykırı hareket etmişlerdir. Anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesine göre yasama ve yürütme organları ile idareler mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştiremez, bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Bu nedenlerle e, suç duyurumuzu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ayrıca ilgililer hakkında uğranılan maddi ve manevi zararların tazmini için de ayrıca tazminat davası açılacağını kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Evet, saygıdeğer basın mensupları, aziz milletimiz. Bundan yetmiş dört yıl önce sözü millete vermek için yola çıkmış olan Demokrat Parti, iki bin sekiz yılından bu yana eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ve eski ve yeni Büyükşehir Belediye Meclis üyelerinin partimiz üzerinde, partimizin Balgat'ta bulunan genel merkez binasının imarını dört kez değiştirmelerine, bizim de dört kez yargıdan karar almamıza rağmen, avukat hanımın da bahsettikleri gibi yargı kararlarını uygulamayarak adeta bir zulüm, bir baskı, bir gasp işlemi gerçekleştirmişlerdir Demokrat Parti üzerinde. iki bin on dört yerel seçimleri öncesinde iki bin on üçün Aralık ayında bugünkü Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın Demokrat Parti'den aday olması söz konusu olunca aynı ekip tekrar bir gece yarısı bir belediye meclis toplantısında faaliyete geçerek bir kere daha, ikinci kere genel merkezimizin imarını değiştirerek sosyal ve kültürel alan ilan etmişlerdir. Az önce avukatımızın da bahsettiği gibi yargıya müracaat ederek idari yargıdan ve üst derece mahkemesinden de, yani Danıştay'dan da kesinleşerek karar almamıza rağmen kararı uygulamak yerine yeniden kanunun arkasından dolanarak bu sefer sosyal ve idari alan demişlerdir. Bunu da yargıya taşıdık. Yargıdan tekrar karar aldık. Hem yürütmeyi durdurma kararı hem de kesin mahkeme kararı aldık.
Yönetmeliklerin ve yasanın istediği şekilde Büyükşehir Belediyesi'ne yaptığımız başvurular da hiçbir şekilde kale alınmadı ve bu uygulanmadı. Melih Gökçek dönemi bittikten sonra Sayın Mansur Yavaş otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçildi. Bizim aldığımız bu mahkeme kararını uygulaması için şifai bir şekilde kendisiyle konuştuk. Zaten belediye kayıtlarında da aldığımız bu karar belli, uğradığımız mağduriyet belliydi. Sayın Yavaş resen kendi yetkisini kullanarak belediye meclisine getirdi mahkeme kararının uygulanmasını. Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediye Meclisi alt komisyona havale etti bu talebi. Alt komisyon İmar Komisyonu. İmar Komisyonu akıllara ziyan bir şekilde, Melih Gökçek dönemine rahmet okutacak bir şekilde sanayi depolama alanı olarak ilan etme düşüncesiyle Büyükşehir Belediye Meclisi'ne kararlarını gönderdiler. Sayın Mansur Yavaş kendi yetkisini kullanarak, yasadan gelen yetkisini kullanarak bu kararı veto ederek tekrar geriye gönderdi. Ancak e, nereden talimat aldıkları belli olan İmar Komisyonu aynı kararında ısrar ederek sanayi depolama alanı olarak Büyükşehir Belediye Meclisi'ne nihai düşüncelerini, kararlarını gönderdiler. Adalet ve Kalkınma Partili, AK Partili belediye meclis üyelerinin oylarıyla maalesef belediye meclisinde genel merkezimizin imar durumu, kullanım hakkı sanayi depolama alanı olarak geçti arkadaşlar. Değerli basın mensupları, size soruyorum, Ankara'nın göbeğinde, Balgat semtinde Dışişleri Bakanlığı'nın yanında sanayi depolama alanı olur mu? Bölgedeki nazım planları, Ankara ilinde uygulanan nazım planlarında sanayi depolama alanları kesinlikle şehrin dışarısına çıkarılmıştır. Sanayi depolama alanı dediğiniz için bir fikir olması açısından söylüyorum. Yanıcı, parlayıcı, patlayıcı maddeler de bunun içerisindedir. Tüp gazdan tutun da pek çok kimyasal maddeyi ihtiva etmektedir. Bir ülkenin Dışişleri Bakanlığı'nın yanında pek çok bakanlığının, idari binalarının, askeri kuvvetlerinin bulunduğu bir alanda sanayi depolama alanı olabilir mi? Bu nasıl bir husumettir? Bu Sayın avukatımızın da belirttiği gibi, ilgili yasa maddeleriyle belirttiği gibi ceza gerektiren yok hükmünde yoklukla malul bir karardır. Demokratik hukuk devletiyiz biz. Anayasamızın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin düzeninin demokratik hukuk devleti olduğu yazıyor. Biz de Demokrat Parti olarak yetmiş dört yıldır demokratik hukuk devleti düzenini savunmaktayız. Yaptıklarının yanına kar kalmayacağını göstermek için hakkımızı aramak ve sorumlularının cezaya çarptırılmasını talep etmek için bugün buradayız.
on iki yıldır durmaksızın şüpheli Melih Gökçek ve şüpheli AK Partili eski ve yeni Büyükşehir Belediye Meclis üyelerinin yasalara, hukuka uygun olmayan, dayanaktan yoksun kararları ile Demokrat Parti Genel Merkezi gasp edilmeye çalışılmaktadır. Söz konusu tüm yargı kararları incelendiğinde Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu eylemlerden belediyenin bu kararları alan organları şahsen sorumlu olmalıdır diye düşünüyoruz. Eski belediye başkanını ve eski ve yeni Büyükşehir Belediye Meclisi'nin bu kararda imzası olanlarını kastediyorum. Melih Gökçek ve şüphelilerinin yargı kararlarını yerine getirmemek suretiyle kamu görevini kötüye kullanmak, kanuna aykırı olduğunu bile bile kötü niyetle idari kararlar almak, hukuk düzenimizce cezalandırılması öngörülen bir durum iştigal ettiğinden Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ilgili kararları alanlar ve bu işlemin tesisi üzerinden menfaat elde etmeye çalışanlar hakkında şikayetimizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Hukuku defalarca çiğnemiş, mahkeme kararlarını uygulamamış Ankara Büyükşehir Belediye eski Başkanı, eski ve yeni meclis üyelerine uğradığımız maddi ve manevi zararların rücu edilmek üzere bu suç duyurumuzun akabinde tazminat talebinde de bulunacağımızı belirtmek isterim. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Bu şikayetimizin neticesinde ilgililer hakkında idari yönden de şikayet hakkımızı kullanacağız. Bu ne demektir arkadaşlar biliyor musunuz? Kanunlara aykırı bir şekilde görevini kötüye kullananları İçişleri Bakanlığı'na şikayet etmek suretiyle cezalandırmalarını, yani görevden alınmalarını talep edeceğiz bugün görevde olan belediye meclis üyelerinin. Yeniden Ankara'da bir Büyükşehir Belediye Meclisi seçimlerinin yenilenmesi, yeniden yapılması gerekebilir bu şikayetin neticesinde. Herkes bilsin ki artık Türkiye'de her isteyen kendi arşınına göre bez alamaz. yetmiş dört yıldır çoğulcu demokrasinin, hakkın, hukukun, adaletin, kalkınmanın mücadelesini yapmış. Bu uğurda başbakanını, bakanlarını şehit vermiş. yirmi yedi Mayıs'a, on iki Mart'a, on iki Eylül'e muhatap olmuş Demokrat Parti üç beş şehir eşkıyası ve rant çetelerinden korkup sinecek, haklı davasından vazgeçecek değildir. Demokrat Parti bedeli dar ağacının altında canlarla ödenmiş millet davasının adıdır. Buradan bir sözümüz de yirmi beş yıldır Ankara parsel parsel satılırken, biz bütün bu kanunsuzluklarla uğraşırken, her feryadımızda mütemadiyen Talimat yukarıdan diyen ve bu haksızlık, adaletsizlik karşısında görmezden gelen, sükût eden her kademedeki iktidar sahiplerinedir. İşine geldiğinde Menderes, işine geldiğinde Demokrat Parti diyen AK Parti'nin hiç de samimi olmadığı açık ve seçik ortadadır. Yassıada'da, Hamzakoy'da, Zincirbozan'da hep hak dedik, hukuk dedik, adalet dedik, meşruiyet dedik, demokrasi dedik, kalkınma dedik, millet dedik. Dünya durdukça da demeye devam edeceğiz. Şehir eşkıyasına, vurguncuya, talancaya, parsel parsel satanlara son sözümüz şudur ki, Ankara'da hakimler var. Hadi kanunlardan korkmuyorsunuz. Allah var Allah! Ondan da mı korkmuyorsunuz? Haydi hodri meydan! Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.